Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Aa dur da bir şekilde koyayım kanka ya. Çalışıyoruz yani burada amele gibi. Maaşınızı zaten alamıyoruz.
Neyine?
Maaşınızı.
Meğer. Bence böyle koyak. Koyamadım, beceriksiz Batu. Böyle. Yürü.
Tam süper oldu değil mi ya?
Tabi bölüm kim yapıyor?
Bir cam alalım. Tofaş camı mı yapalım yoksa kırmızı cam mı? Tamam lan dur, aklımda güzel bir şey var.
Ne var?
İki dakika sonra.
Şimdi biz bunu yaptık da admin görmesin.
Ne yapıyorsun sen?
Ya öyle bir şey yapıyorsun, admin görünce bizi banlıyor. Şey yazıyor. Adminin A M K.
Birisi server çekiyormuş böyle.
Server'a öyle bir lag giriyor ki bir daha çıkmıyor.
Kanka sen ee, açıklama kısmında şey server'ın linkini atarsan.
Tamam atar.
Kanka bunu sen yaptın.
Ee, burayı yapma amacın ne?
Kanka kanka dur bir. Dur kanka. Burayı sen mi yaptın kanka?
Yok.
Yanlış olmuş lan. Ben de yapmadım.
Demek ki ben yaptım.
Yanlış koymuşsun kanka.
Yürü git lan düz o.
Kanka ters dışarı bakması lazım.
E ben öyle yaptım.
Şimdi hepsini öyle yapmışım ben.
<laughs>
Aklımda don gibi bir şey var. Aklımda don gibi bir plan var.
Skype adını vereyim mi?
Benimki mi?
Evet.
Yok kanka verme. Sonra bir gün ünlü oluyormuşuz falan böyle. O
Sana veren vermiş.
Skype, Skype'imize bir sürü kişi geliyormuş falan böyle. İstek geliyormuş bir milyon tane. Az hayal ettiğim.
Aslında.
Sen kanka sırf benim yüzümden şey yiyoruz, copyright yiyoruz.
Chat'i kapatmamın sebebi küfürlerin geçmesi. Daha demin bir açtım. Adamın teki şey yazıyor. Sevgili olan var mı?
<laughs> Ne kanka?
Sevgili olan var mı?
Diyor ki ben erkeğim sevgilim olan var mı diye yazıyorlar kanka. Kanka çatıyı bana bıraksana kanka, yemin ediyorum Minecraft Kanka yemin ederim Minecraft T V yaptığımın aynısını yapacağım.
Yok, o bir kere olur.
Hem de süper.
Hayır, o bir kere olur.
Yok kanka o, o onu şimdiden bana bıraksın kanka.
Yaparsan kötü olursa kırdırıp baştan yaptırırım. Rım.
Tamam.
Yapamadım. Ya üstüne yazıyor admin A M K.
İki dakika sonra <laughs> kim anladı beni? İki dakika sonra kanka diyor ki ya oğlum en sevdiğim server'dı ya, niye banlandım?
Hiç komik değildi.
Gitsenize ya. Ama yalnız benim paylaştığım videoları kimse izlemiyor. Onun için boşuna arkadaşlarım arkadaşlar diyor.
Anlamadım, anlasaydım bir şey diyebilirim.
Kanka gel de şuraları doldur.
Yok ya.
Sana çatı yapacağız, niye yapmıyor? Niye yardım etmiyorsun Batu?
Kim ben yarana bak hele.
Ezan okunuyor, yarana bak değil mi?
Çarpıldı.
Yaram acıyor. Yaram içeride.
Evde yapılması istenen bir şey varsa yorum yaz.
Kanka yaram içeride.
Arkadaşına ya. Hasan. Sana bir şaka yapayım mı?
Dur kanka, chat'e bir şey yazacağım.
Sana bir şaka yazayım mı? Yapayım mı? Yazayım. Şaka yaz. Bir daha yaz lan.
Dur dur. Kanka birazdan yazacağım şuradan da e, admin beni anlayacak. Kanka chat'e bak. Dur dur. Dur kanka. Bir daha bak. Bakma kanka. Yaram içeride. Yaram İki dakika sonra ben. Banlandı. Batu hatırlıyor musun kanka, sen bir tane server'a girmiştin ya. Girer girmez banlanmıştın.
<laughs>
Batu'nun cenabetliği. Bak video, videonun adı Batu'nun cenabetliği.
Ezan okunuyor oğlum. Çatıya bak ya, Allah'ım bırak git ya.
Oğlum dur bir la. Bitince daha güzel görünüyor.
Ya yürü git ya, bu ne ya?
Salak salak konuşma be.
Salak salak konuşma be diyorsun da şu eve bak ya.
Oğlum yürü git lan.
Eve bildiğin cin tekme atmış.
Demiş ki ben bunu sevmedim.
Eve bak la, admin görse adminliği bırakır la.
İstifa ederim. Düşünsene.
Bunu gören normal çocuk kör olur.
<clears throat> Bunu yapan kör oldu. Kanka. Kanka düşsene. Bir tane iş adamı geliyormuş böyle oyuna giriyormuş falan böyle. Benim, benim yaptığımı görünce, benim yaptığım şeyi görünce falan böyle iş adamlığını bırakıyormuş. Bütün parasını yok ediyormuş falan böyle. Artık oyun almaktan bıktım.
Adam uzay gemisi yapmış. Türk bayrağı helal olsun.
Evet, baba ne oldu ya yine?
Uzay gemisi de güzel olmuş.
Aha, oğlum yine babam çağırıyor beni ya.
Ama bu ne alaka?
Tamam baba götürün oraya koy.
Bu da güzel.
Ya baba dur ya.
Ben buraya yapacağım sana sandım.
Giriş kapısı. Hadi.
Ne yani? Vallahi.
Baba her şeyi bana yaptırıyor ya.
Sana yapacak, kime yaptıracağız yani? Burada yalan mı yapacak? Annen mi yapacak?
Uzay gemisi bu. Bununla çalışıyor. Buna oturuyoruz. Kapı kapanıyor.
Gözüm yamuldu.
Çatı bu. Ama böyle uçuyor.
Gözüm.
Bu da roket.
He?
Bize girmez.
Bak.
Ee, uzay mı şey? Uzay makinesi. Uzay makinesi.
Tabii ki de bir seni dinlemiyorum sen ne diyorsun?
Uzay makinesi, uzay gemisi, uzay tırı var da.
Uzak.
Bence bura yemekhane.
Batu bir daha konuşmadı.
Abi buraya bir şey takıyor mu Efe?
What the fuck is it?
Neyse.
Oraya bir şey bağlamıyor. Niye ki?
He?
Kendini bir sekizde zannetmiş arkadaş.
Bir şey bağlamıyor niye ki?
He?
Bay V C, Bayan V C.
Bayan R C, Bay B R C.
Kapısını açak da koksun.
<laughs>
Hadi bunu koyarsın onların da içine niye soğumuyorsun?
Kanka, kanka biraz daha evin içine soba koyacağım.
Hı?
<laughs>
Şuradaki eve bak la, adam üşenmemiş la. Ne yazıyor burada? A F K treni. Tren olsaydı sürerdik.
Kanka yardım et de şey yapayım ya, şu merdiveni yapar şey çatayım.
Ben çevredeki evlere bakıyorum. Adam içini yani dışta yapmış ama içi yok. Kilise bu. Bunu yakın. Ya, tabii yakmayın. İnancım var. Elhamdülillah.
Şimdi onlara geleceğim.
Hasan.
Heh.
Yok bir şey. Arkadaş burada Creeper'ları anlatmış. Aklıma gelen ilk şey biçer döver. Videoyu Samet'e atarım. İzlerse Samet Allah belanı versin.
Bak kaybettik. Ama geldi çatıya yardım et bana ya. Burada çatı yapıyoruz değil mi?
Kanka yardım edeceğim mi?
No.
Sen istedin kanka. Ha sen kendin kaşındın.
Şu an önümde tabelada ne yazıyor biliyor musun?
T N T yazıyor.
Yo. Pişmen.
Bak. Bakma.
Sikim bu arada adam şeydi ya. Bilenler vardır belki. Ee, biz burada bebek kalıyoruz. Neden kalıyoruz bilmiyoruz. Hadi gidelim.
Kanka elindeki ne acaba abi bak.
T N T.
Elinde çakmak var.
Halay ye.
Tam elinde çakmak var kanka. Evi yakabilirim.
Yak lan.
Yanmıyor lan. <laughs> Kanka. Kanka ya şey T N T kaldı. T slash dur. T slash clear inventory.
Sulaş.
Kanka siliniyor.
T N T mi?
Ha, aynen. Ama atabildim.
O zaman o zaman sil.
Attım kanka. Kanka at.
John Jeder.
Admin'e yazacağım. Kill var mı hocam?
Admin oyunda mı lan?
Bilmiyorum kanka, oyunda sanırım.
Sağ yazsa, admin sağ yazsa.
<laughs> Kanka çete bak şimdi. Kanka bundan sonra banlanacağım herhalde. <laughs>
Klavyeye bakmadan yazıyor.
Admin iki dakika sonra beni banlayacak kanka.
Spam yapma.
Ne yaptın kanka sen?
Spam yaptım.
Ben point mi yaptın?
Too many people login.
Anladım bak. Anladım.
Bir dakika.